Osimhen gider onu atar. Osimhen hadi oğlum. Morata gir içeri.
Akıllı çocuğu.
Morata bitir. Bitir penaltı.
Aa, penaltı.
Penaltı.
Penaltı. Nasıl yok? Nasıl yok lan?
Nasıl lan?
Nasıl yok oğlum? Penaltı oğlum, penaltı.
Penaltı oğlum o. Nasıl penaltı yok lan?
Penaltı hakkımızı verin lan.
Bakacağız, bakacağız, dur bakacağız.
Bakacağız. Bakacağız. Bakacağız.
Net penaltı ya. Yüzde yüz. Lan bunu nasıl vermezsin oğlum sen?
Penaltı lan ver şunu.
Ya yüzde yüz ya.
Ver şunu ver. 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 Gidiyor.
Evet bana gidiyor.
Gidiyor.
Yürü lan, yürü.
<laughs> Vallahi gidiyor.
Yürü. Yok efendim ben gördüm penaltı yok.
<laughs> Ee gördün.
He, aynen öyle, aynen öyle.
<coughs> Şimdi izlersin. Yas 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 yas. <laughs> Şlak.
Baktı, verdi.
Şlak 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 şlak.
Beş yıldız geliyor, beş yıldız. Beş yıldız geliyor be.
Üçüncü gol geliyor. Fener'in üç yıldızı var değil mi? Bu onlara gelsin. <laughs>
<laughs>
Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın.
Bir bu yana yatma şaşkın tenha.
Tenha.
Muslera mı?
Muslera mı geliyor?
Ha siktir. Hadi Muslera.
Ciddi misin? Oğlum Muslera geliyor.
Muslera! Muslera!
Muslera geliyor.
Muslera! Oğlum benim ayağım titriyor.
Bu, bu, oğlum bu üçüncü gol.
Dur.
Oğlum, oğlum sesi fulle.
Sesi fullleyeceğim. Dur. Tarihi bir an.
Mus, Muslera geliyor.
Allah'ım. Allah şu.
Üçüncü gol için
Ulan be. Fernando Muslera penaltıyı kullanıyor. Çocukluğumun futbolcusu, çocukluğumun kahramanı Fernando Muslera.
beş yıldızı Muslera ile alıyoruz.
Muslera ile alıyor. Oğlum vallahi elim ayağım titriyor. Yemin ederim elim ayağım titriyor.
Muslera at lan bunu. Atarsın ha.
Hadi Muslera.
Bilo. Bilal oğlum çık kaleden lan.
Hadi Nando.
Saygısızlık olmasın.
Hadi. Fernando Muslera. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi kalecisi. Şu anı ömrüm boyunca unutmayacağım.
Allah billah. Allah billah. Ya Allah bismillahirrahmanirrahim.
Fernando. Gol! Ya adamım benim.
Fernando Muslera.
Beşinci yıldız geldi.
Beş yıldızı, beş yıldızı Muslera'yla, Muslera'yla alıyoruz.
Şampiyonluk geldi. Şampiyonluk. Oley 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 oley.
Bu üçüncü gol Fener'in üçüncü yıldızı olarak hediyesi olsun Muslera'nın.
Şampiyon.
Ey oley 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 şampiyon Cimbombo oley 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 şampiyon Cimbombo re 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 ra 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 gassa gassa Cimbombo re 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 ra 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 gassa gassa Cimbombo.
Oley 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 oley. Şampiyon. Cimbombo. Oley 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 oley. Şampiyon.
İşte bu ya, oh be. Muslera oğlum soğukkanlılık, irilik, dirilik, her şey, eşeklik, haşır dilli black bak.
Sese gel.
Oğlum duygulandım lan.
Oh.
Duygulandım lan.
Oh. Bak şampiyon böyle olunur. <laughs>
Duygulandım, yemin ediyorum duygulandım.
Oy.
Ömrü billah hayatımda şöyle bir şey söyleyeyim.
Oh. <laughs> Muslera olarak mütevazı ki sakin diyor.
Arkadaşlar yirmi bir yaşındayım.
<laughs>
on dört yıldır Galatasaray'la.
Harbi mi?
Yemin ediyorum çocukluğumdan beri hep Muslera'yı örnek aldım. Kaleciydim ben önceden. Muslera'yı hep örnek alırdım. beş yıldız! Gerçek beş yıldız. Gerçek.
Bazılarının hayali bizim gerçeğimiz kardeş.
Oo!
Oy,
<laughs> Bilgisayar koydular.
al işte bu, işte bu.
Bilgisayar koydular. Mourinho! Mourinho!
Mourinho'ya gönderme, Mourinho'ya gönderme.
Mourinho! Mourinho!
İşte bu, erkeklik bu.
Ananı sikim takıma.
Sahada vereceksin cevabını.
Ananı sikim takıma.
Öyle karı karı gibi böyle iş yapmayacaksın. Al, al sana erkeklik al. Oh, işte bu be. Al, al.
Ananı sikim takıma bak.
Oğlum Ali Koç'a teşekkür ediyorum lan, yemin ediyorum bak var, burada olsa sikini ya, ya sikini yalattınız bir yer birilerine.
Oğlum.
Oğlum bak, Ali Koç sayesinde oluyor bunlar.
Oğlum.
<laughs> Teşekkürler Ali Koç.
Galatasaray var ya. Böyle şampiyonluk bir daha gelmeyecek.
Teşekkürler. Oh.
Ne yaparsanız yapın şöyle bir şampiyonluk yaşayamayacaksınız. Tüm rakiplere söylüyorum. beş yıldız.
Adamı böyle sahada silerler ya.
Gerçek beş yıldız. Gerçek. Apo. Poçi.
Oh.
Poçi.
Poçi eta.
Muslera ağlıyor lan.
<laughs> son, son maç oğlum, gelecek maçta cezalı.
Oğlum Muslera ağlıyor lan.
Son maçı Başakşehir'e çıkacak. Vay be.
Issız gecelerde kanaryam nerede?
Şu an Eyüp'le maç yapıyor.
Ararım, sorarım, ararım seni her yerde.
<laughs>
Sorarım ıssız gecelerde kanaryam nerede?
Kanaryam nerede?
Nerede kanarya? Ya!
Şimdi, şimdi sana soruyorum ben.
Ya! Ya!
<laughs> o, bo, o boğa mı?
Ya! Girdi mi lan Mourinho?
O boğa mı?
He bu bu ya! Ya!
O boğa şu anda sesi kısık çıkıyor. Oh, ulan bir de altı yıldız getiriyor.
Ulan orada olmak istiyordum ya. Altı yıldız mı?
<laughs> Altıncı yıldız da gidiyor. Hedef altıncı yıldız. Bu kadar çabuk mu ya?
Hedef yirmi altı amına koyayım.
<laughs>
Hedef yirmi altı.
Ulan var ya, oy.
Ya!
Oh.
Ya!
<laughs>
<laughs> Ya!
Şampiyon.
Şampiyon Cimbombo. Oley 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 oley.
Oley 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 oley. Şampiyon.
Şampiyon Cimbombo. Oley oley.
Yiğit tekle. Daha maç bit. Daha maç bitmeden bizimkiler kutlama yapıyor.
Şampiyon Cimbombo.
Fener kaç kaç kaldı ya bu?
Bana ne amına? <laughs>
<laughs> Bakalım bir.
Son yirmi saniye. Kalk abi kalk. Beşinci yıldız abi. İnsanlar dördü takmadan biz beşi takıyoruz.
Gol
Son on
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, bitti, bitti.
Ve beş yıldızız.
<laughs> beş yıldız geldi.
Beş yıldızız. Şampiyonuz.
Şampiyon Galatasaray.
Şampiyonuz be.
Türkiye'nin en büyüğü. yirmi dördü yirmi beşi. Haşit indi Blackboard.
Arkadaşlar, insanlar dördü takmadan biz biz beşi takıyorsak.
Ya. Ya o değil de bize masraf çıktı amına koyayım. Bak.
Evet, şuraya bir beş yıldız geldi.
<laughs>
Bu formaları da güncelleyelim.
Yani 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 biz abi. Her sene şampiyonluk kutluyor. Normal şey oldu lan bu. Ya yalama oldu lan.
Aynen öyle. Kutlayın aslanlar benim.
<laughs> İşte bu be.
Keşke orada olsaydım.
İşte bu ya.
Keşke orada olaydım ama nasip değil.
Tribünler yanıyor yanıyor. Ah ulan ay.
Arkadaşlar,
Ha Okan Hoca konuşacak şimdi.
biz buradan şampiyonluk kutlamasına gideceğiz hemen.
Gideceğiz.
Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun ama şunu söylüyorum.
En büyük Galatasaray. Daha büyüğü yok.
Daha büyüğü yok zaten, yok.
Yok olamaz da zaten.
Bundan önce de böyleydi. Bundan sonra da zaten daha da pekiştirdik.
Tabii canım rakibimiz kalmadı ya.
Rakip diye bir şey de kalmadı. Fener'i de gömdük.
Kalmadı. Fener zaten on yıldır gömülüyor.
Altı şampiyonluk fark attık.
<laughs>
Ee, şampiyon olduk yine.
Evet.
Hak edilmiş bir şampiyon. Gerçek beş yıldız aldık.
Kesinlikle. Tabii ki de.
Sizin hayalleriniz bizim gerçeklerimiz kardeşim.
Özellikle Ali Koç'un ve Mourinho'nun.
Ali Koç, Ali Koç iyi bir adamdır. Ali Koç kalsın isterim.
Ya.
Kendisi çok büyük bir adam.
Ben de bence de kalkın, bence çok zengin bir adam kalması lazım.
Babanız Galatasaray oğlum.
Lütfen. <laughs> Taşyan taşyan yesi koçum benim be.
Babanız Galatasaray.
O değil de bir şey söyleyeyim ya.
Görüşürüz.
Ya her, böyle her sezon içerisinde biz de dalga geçerler ya.
He.
İşte Galatasaray şöyle böyle. Biz de sezon sezonun sonunda bir defa geçiyor, tam geçiyor bak. Değil mi lan?
<laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
<laughs>
Yeni sezonda Galatasaray şampiyonluğuyla görüşmek üzere.
İnşallah.
Tabi güzel kadro kurmazsanız yine biz oluruz yani. Hadi görüşürüz.
Ya kursalar ne fark edecek emmi?
Evet, Osimhen'in kalmasına bakın.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.